Kendinizi ritme bırakın. Müziğin tadını çıkarın. Bu oteli almadan içim asla rahat etmeyecek. İlk başta teşekkür ederler, ama yapmayınca hemen küserler. Biz bu yola birlikte çıktık, her zaman arkandayız. Cidden mi? Bir kere de farklı davranmayı deneseniz ya. Bu otel benim olacak, onu anneme armağan edeceğim. Nereye gidiyor bu hikaye? Biz ne yapıyoruz? Gerçekten yönümü kaybettim. Eğer kanıtlarsan, o kadın bir daha bu otele adım atamaz. Kıskandığınıza gerçekten emin misiniz? Hayır, ben seni her hücremle kıskanıyorum. Benden pek hoşlanmadığını biliyorum, ama ben başrollerinde Ulaş Tuna Astepe ve Devrim Özkan'ın olduğu Çift Kişilik Oda dizisinin veda zamanının geldiğini görüyorum. Leyla'nın beni duygusuz biri olarak gördüğünü biliyorum. Peki siz, beni sadece patron olduğum için mi kıskanmadığınızı söyleyebilirsiniz? Hayır, seni tüm benliğimle kıskanıyorum. Yifre bir daha yaklaşmanı istemiyorum. Anlaşıldı mı? Bu marina uğruna her şeyi kaybetmeye değer mi? Evet, değer. Benden hoşlanmadığını fark ettim. Ayrıca beni soğuk biri olarak gördüğünü de biliyorum. Herkese selam. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayız. Çift Kişilik Oda dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Kim geliyor, kim ayrılıyor, final mi geliyor? Tüm detaylar bu videoda. Videoya geçmeden önce, dizinin final yapmasını istemeyenler beğeni bırakmayı unutmasın. Bakalım kimler dizinin devamını istiyor. Müzik, müzik. Dizinin yedinci bölüm fragmanı yayımlandı. Fragman yine oldukça ilgi çekici. Kaan'ın Nilüfer'i kıskanması sonrası, aralarındaki bağ kuvvetleniyor ama dizi sekizinci bölümle ekranlara veda edecek. Final açıklamasından sonra, sosyal medyada büyük tepki oluştu. Kararın değişip değişmeyeceği ise merak konusu. Ancak, artan maliyetler ve düşen reklam gelirleri nedeniyle, bu çok mümkün görünmüyor. Dizi, sekizinci bölümde kesin olarak sona erecek. Çünkü her bölüm çok maliyetliydi ve sponsorlar bu bütçeyi karşılayamadı. Çift Kişilik Oda, sekizinci bölümle sona eriyor. Kaan ve Nilüfer arasındaki aşk, sonunda açığa çıkacak. Birbirlerine hislerini açıklayacaklar ve mutlu sona ulaşacaklar. Son yıllarda yapım maliyetlerinin artması, reklam gelirlerinin azalması yüzünden, yaz dizileri ekranlara zor geliyor. A F T V ve M F Yapım, bu yaz bu diziyi ekrana taşıdı. Perşembe akşamları yayınlandı. Ancak, iki yapım şirketi, izlenme oranları sebebiyle, diziyi sonlandırma kararı aldı. Yaz dizilerinin az izlenmesinin en büyük sebebi, izleyicinin tatilde olması ve T V izlememesi. Bu yüzden birçok dizi, daha başlamadan iptal ediliyor. Başrollerde, Ulaş Tuna Astepe, Devrim Özkan, Gözde Altuner, Seren Şirince ve Levent Ülgen vardı.
Ancak reytingler yükselmeyince, N H V T V ve M F Yapım ortak bir kararla diziyi sekizinci bölümde bitirmeye karar verdi. Sosyal medyada ilgi gören dizi, televizyon reytinglerine yansımayınca, final kaçınılmaz oldu. Final tarihi, on yedi Temmuz Perşembe olarak belirlendi. Son iki bölümde, Kaan ve Nilüfer aşklarını açıklayacak ve evlenecekler. Dizi mutlu bir şekilde sona erecek. Final bölümü bu hafta çekiliyor ve kısa sürede tamamlanacak. Yayınlandıktan sonra, dizi yeni bölümlerle devam etmeyecek. Final sonrası, başrol oyuncusu Ulaş Tuna Astepe, N H V T V'yi sosyal medyada takipten çıktı. Yeni videolar için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinizi bu müziğin ritmine bırakın. Bırakın kalbiniz tempo tutsun. Ben bu oteli almadan, içimdeki yangın sönmeyecek. Önce teşekkür ederler, sonra en küçük ihmali affetmezler. Hemen darılırlar. Biz bu yola omuz omuza çıktık. Ne olursa olsun, yanında olacağımızı unutma. Cidden mi, böyle davranırsanız her şey çözülür mü sanıyorsunuz? Bir kez olsun, farklı davranın. Ben bu oteli alacağım ve onu, hayatını bana adayan anneme armağan edeceğim. Nereye gidiyor bu hikaye, biz neyin içindeyiz, gerçekten önümü göremiyorum. Eğer ispatlarsan, o kadın bu otele bir daha adımını atamaz. Kıskandığını kabul etmen, bu kadar mı zor? Hayır, seni sadece kıskanmıyorum, seni her zerremle sahipleniyorum. Benden hoşlanmadığını biliyorum, ama bil ki, ben seni anlamaya çalışıyorum. Senin gözünde ben, duygusuz, uzak biriyim, ama içimde kopan fırtınaları bilmiyorsun. Sen beni sadece patronun olduğum için mi kıskanmadığını düşünüyorsun? Hayır, seni tüm kalbimle kıskanıyorum. İçimdeki bu his, artık saklanamaz. Yifre bir daha yaklaşmanı istemiyorum. Bu bir rica değil, net bir sınır. Bu marina, senin her şeyini kaybetmene değer mi gerçekten? Evet, değer, çünkü bu sadece bir yer değil, bir hayaldi. Benim soğuk olduğumu düşünüyorsun, oysa içimde.